Bugün anlatacağım konu da arkadaşlar gerçekten çok önemli. Çünkü burnumuzun dibine kadar geldiler. Bakın hemen bu videoda ekleyebilirsem eğer fotoğrafı hemen aş videoda görünecek şekilde bir fotoğraf ekledim. Bu fotoğrafı dikkatli şekilde incelemenizi istiyorum. Bir bakın arkadaşlar, bütün dünyaya yayılmışlar. Bu fotoğrafta gördüğünüz bu işte sarılı, mavili, yeşilli noktalar Çinli balıkçı filolar. Yani artık hani balıkçı tekneleri, gemileri falan değil. Filolar halinde onlarca, yüzlerce gemi bütün dünyaya yayılmış ve artık Karadeniz'e kadar gelmişler. Bakın Türkiye'de orada yakınlaştırdığınız zaman fotoğrafta, ki bunu internetten de bu fotoğrafa ulaşabilirsiniz, Türkiye'ye kadar geldiklerini görüyoruz. Peki Çin bu balıkçılık faaliyetlerini neden bütün dünyada yayılıp bütün dünyada yapmaya çalışıyor, yapıyor? Ki buna milyarlarca dolar da para ayırmışlar. Çok ciddi destekler var. Bu balıkçı filolarına Çin yakıt desteği, vergi indirimleri, maddi destekler, filoların yenilenmesi, son teknoloji işte iletişim araçlarıyla desteklenmesi gibi birçok konuda bu balıkçı filolarına aşırı önem veriliyor ve çok ciddi destek var. Peki burada amaç sadece balık tutmak mı? Yani Çinlilerin bu faaliyetlerde sadece balık tuttuğuna inanmak tabiri caizse ahmaklıktır arkadaşlar. Bunun arka planında Çin'in yapmış olduğu istihbarat faaliyetleri, Çin'in yapmış olduğu güvenlik faaliyetleri ve Çin'in bütün dünyada denize kıyısı olan ülkelerin hangi bölgesinde kaç tane liman var, hangi limanına kaç gemi girip çıkıyor, hangi limanında askeri gemiler var, hangi limanında askeri gemiler yok ve o ülkelerin kıyılarında, o ülkelerin işte karasularında hangi yeraltı kaynaklarının olduğunu dahi Çin bu gemiler ile tespit edip araştırıyor ki yani bunun görünürde bir balıkçı e, teknesi olarak görünüyor ama arka planda çok ciddi istihbarat faaliyeti Çinliler yapıyorlar. Bununla alakalı e, özellikle işte Arjantin'de, Peru'da, Şili'de birçok ülkede arkadaşlar Çinli balıkçı teknelerinden artık e, oranın halkı o kadar bıkmış ki hele Afrika'da çok ciddi Çinli balıkçı teknelerine tepki var. Yani ülkelerinden gitmelerini istiyorlar artık. Biliyorsunuz Çin Amerika ile rekabetten dolayı o kıtalarda, o kıtalara yakın ülkelerde daha ciddi faaliyetler yapıyor. Askeri faaliyetler ve oralarda baktığınız zaman zaten daha ciddi bir yoğunluk var. Bunun arka planında Çin bu üçüncü Dünya Savaşı'na doğru dünyanın koşar adım gittiği şu günlerde istihbarat faaliyetleri yapıp bütün bilgileri denizlerde özellikle toplamaya çalışıyor. Hangi devlet e, deniz kuvvetlerinde ne kadar ileri bunu tespit ediyor. Hangi devletin e, karasularında nasıl yeraltı kaynakları var bunu tespit ediyor ve ciddi istihbarat faaliyetleri yapıyor. Bu sebepten dolayı biz Türkiye olarak buna tedbir almamız lazım. Çünkü burnumuzun dibine gelmişler. Yani Karadeniz'de bile Çinli balıkçı gemileri görüyoruz. Hayırdır yani arkadaş? Yani kendi ülkelerindeki kaynakların yüzde doksanını bitirmişler. Tüm dünyaya yayılmışlar. Yetmemiş Ege'de, Karadeniz'de, Akdeniz'de dahi görülüyor. Yani buna bir şekilde engel olmamız lazım. Sizin de bu konuda yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Çünkü bu hiç masum bir davranış değil bana göre. Yani yüz binden fazla gemiden bahsediyoruz. Tam donanımlı milyarlarca dolar paranın harcandığı yüz binden fazla balıkçı E, uzak su balıkçılığı filosu kurmuş adamlar. Yani böyle bir şey olabilir mi? Bizim buna bir an önce tedbir almamız gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bu faaliyetler ileride engellenmezse, eğer şu anda engellenmezse ileride Karadeniz'de bizim balıkçılardan daha çok, gerçi bizim Karadenizli balıkçılar <laughs> hani birkaç tane bir, böyle birazcık sayılar artarsa her türlü onların hakkından gelirler. Çünkü diğer ülkelerde de Çinli balıkçı teknelerine ciddi tepkiler olmuş. Yani çatışmalar olmuş. Onlara işte e, ateşle karşılık vermişler, bir şekilde kovalamışlar yani gitsinler buradan diye. Çünkü artık bezdirmişler o ülkelerin de balıkçılarını. Kendi ülkelerini bitirdiler ki bu adamlar zaten bunun arka planında da şu bahaneleri var. İşte bizim kıyılarımızdaki şeyler bitti. E, denizdeki balık kaynaklarımız bitti. Yani yanlış avlanma politikasından dolayı bitirmişler. Ama bu diğer ülkelerin kendi karasularındaki deniz kaynaklarını da tüketme hakkını onlara vermez. O yüzden halihazırda zaten bizim balıkçılarımız da birçok sorun yaşıyorken bir de Çinliler, Çinlileri başımıza bela etmememiz lazım. Buna bir an önce tedbir alması gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizin de bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum.